Koç, bu hafta hallederim modundasın ama evren bir yavaşla diyor. Enerji patlamalarını meditasyonla değil, temizlikle atlatıyorsun. Mop senin Excalibur'un. Boğa, lezzet ve lüks radarın açık ama cüzdan "Ben daha yeni dolmuştum" diye sitem ediyor. Şıklık mı? Ekonomi mi? Bu hafta kombinler indirim köşesinden çıkıyor. İkizler, telefonun bildirim bombardımanında gelen mesajların çoğu "N'aber?" Ama sen evrenden bir işaret bekliyorsun. Cevap o kuşun cama çarpması sayılmaz. Yengeç, duygular çiğ köfte gibi yoğruluyor. Ama sen bu haftanın duygusal master şefisin. Geçmişe kısa bir yolculuk var, dönüş biletini unutma. Orada fazla kalma. Aslan, sahne senin, ışıklar da senin. Ama bu hafta yönetmen biraz kontrol takıntılı. Ego ile işbirliği yaparsan alkışları kaparsın. Prova yeri aynanın karşısı. Başak, her şey planlı, listeli, düzenli. Ama hayatın Excel dosyasında bir hata çıkabilir. Panik yok. Bu hafta spontane kelimesini hem öğren hem de dene. Terazi, aşk mı, iş mi? Sosyal mi, sessiz mi? Kafanda jüri toplanmış ama karar çıkmıyor. Bu hafta kararsızlık sanatı sende zirvede. En azından güzel bir fonda yaşanıyor. Akrep, sen sırlarla dolusun ama bu hafta bir spoiler gelebilir. Birine her şeyi anlatma. Çünkü her şey aslında sezon finali. Gizemli kal, senin markan bu. Yay, gezi modun açık. Fikirlerin pasaportta pul. Bu hafta evren "Tamam ama önce düşün" diyor. Bavula harita koymayı unutma. İçsel yolculuk da yolculuktur. Oğlak, çalış, çabala, inşa et. Ama biri gelip Legoları devirebilir. Soğukkanlı kal. Zaten o kule metafordu. Yeni versiyonu daha sağlam olacak. Kova, fikirlerin uzay gemisi gibi. Yüksek teknoloji, düşük anlaşılma frekansı. Bu hafta seni biraz daha anlayacaklar. Galaksine hoş geldinler. Balık, rüyaların yönetmeni sensin ve bu hafta senaryo baştan yazılıyor. Gerçeklik biraz bulanık ama duygular HD. Sanata zaman ayır, duygunun görsel şölenisin.